Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün malum Minecraft Premium çekilişini yapmak için bu videoyu çekiyor bulunmaktayım. 100 paylaşım olunca yapacağım demiştim. Ama bir gündür 94'te kaldı. Ben de dedim ulan daha fazla beklemeyelim. Ben milleti de bekletmeyelim. 94'teyken yapalım. Şurada CD şeyine takıldı. Bir dakika. Heh. Şimdi random.org'u açıyoruz. Random. Tamam. Random.org'u herkes biliyor. Değil mi? Şey bir sitedir. Güvenilir bir sitedir yani. Çekilişi buradan yapacağız. Minimum rakam 1, maksimum rakam 94. Daha önce yapmıştım, bilen bilir. Evet 94 gördüğünüz gibi. Buradan generate diyeceğiz ve bir rakam çıkacak. Ben buradan paylaşımları açacağım. Tek tek saymaya başlayacağım. İşte atıyorum 50. çıktı. Tek tek 50'ye kadar ineceğiz mecburen. Yapacak bir şey yok. Ama işte atıyorum 94. 93. falan çıkarsa onları en alttan seçeriz. Şimdi 3, 2, 1 generate diyoruz. 9. 9 çıktı. Oyunsal videolara tıklıyoruz. Buna basıyoruz. 9. şanslı kimse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mert Hilal. Hemen tıklayalım profiline. Mert Hilal paylaşmış. Beğenilerden oyunsal videoları beğendiğini de görüyoruz buradan. Çekilişi kazandın. Eğer 2 gün içinde benim bu sayfama, oyunsal videolar sayfasına mesaj atarsan Minecraft Premium'unun adresini, yani e-mailini falan filan sana vereceğim. Sen oradan artık değiştirirsin. Kaybeden arkadaşlar siz hiç üzülmeyin. 5 tane Minecraft Premium'u bana 100 liraya verecek olan bir adam buldum. Eğer onunla işlerimiz rast giderse, halledebilirsek hepsini alacağım ve tek tek çekilişler yapacağım. Yani takipte kalın. Mert Hilal, seni de tebrik ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.